Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falıyla sizlerle beraberiz. Şimdi kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenecek videolar, hazırlanan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa DM yoluyla Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi burada abiye bir kıyafet çıkmış. Bu abiye kıyafetin birkaç tane yorumu var. İlk baş söz, nişan, düğün diye yorum yapılır. Bu siz de olabilirsiniz. Yani sözlenecek, nişanlanacak ya da düğününüz olacak da olabilir. Hane içinde çıktığı için aileden birinin de sözü, nişanı, düğünü olacak diyebilirim. Diğer bir yorumda da yükseleceksiniz, yıldızınızın parlayacağı, dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir döneme, yıldız gibi parlayacağınız bir döneme gireceksiniz diyebilirim. Şansınızın yükseleceği, yeni adımlar atarken en önde, göz önünde olacağınız bir dönem. Yani bir iş yaparsınız, birçok insan o işi yapıyordur sizin gibi. İlk başlarsınız ama herkesten daha iyi o işi yaparsınız. Dikkat çekeceğiniz, göz önünde olacağınız ve başarılı adımlar atacağınız bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Şekil çok temiz çıkmış, etrafı da çok temiz. Bu nedenle de şunu söyleyebilirim. Söz, nişan, düğün gibi bir durum varsa bu sizin için hayırlı olacak demek ya da aileden birinin böyle bir durumu varsa onun için hayırlı olacak demek. Yeni adımlar atıyorsanız, yeni başlangıçlar yapıyorsanız bu da sizin için hayırlı olacak demek. Yani çok güzel bir döneme adım atıyorsunuz ve hane içinde çıktığı için diğer bir yorum olarak da çok yakın bir zamanda olacak bu diyebilirim. İnşallah herkes için hayırlısı, çok güzel, huzurlu ve çok rahat edeceğiniz bir döneme girersiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.